Defteri bir tepkiler yığınıdır. Başından sonuna kulun iradi tepkilerinin yazıldığı, kayıt altına alındığı bir yer. Ne yaptı? İnsan iradi bir tepki ortaya koyuyor. İsterse önündeki seçeneklerden iyi olanı seçebiliyor, isterse kötü olanı seçebiliyor. Herhangi bir şeyde isterse adil, isterse zalim olabiliyor. İsterse güzel, hoş, isterse kötü, çirkin olabiliyor. Yaradan bunların hepsinin tepkilerini topladığını söyledi. Cenab-ı Hakk'ı tanıyabilmek, insanın verebildiği en güzel tepki ve bunu, bu tepkiyi ortaya çıkarabilecek potansiyeli var. Hatta fasulyenin o yeşil yaprağını çıkarması ne kadar onun doğasının o tohum pamuğun içerisinde yapabildiği en güzel şey ise insanın kıyamda durup başını huzur-u ilahide Cenab-ı Hakk'a niyaz etmesi insanın verebildiği en güzel tepkidir. Elhamdülillahi diye bu tepkiyi verebilecek potansiyeldedir. Bu onun açısından en anlamlı sonuçtur. Cenab-ı Hakk'ın vaktiyle yaratırken meleklere inni a'lemu ma la ta'lemun, ben sizin bilmediklerinizi biliyorum dediği şeydir. Çünkü onlar insanın sıradan kötü tepkileriyle Cenab-ı Hakk'a soru sordular. Bunlar bu iradeye kavuştururlarsa birbirlerini öldürürler. Bu parazit duygularla öfkelenir, kızar, birbirlerine girerler. Bu haset ve hırs tutkularla kavga ederler. Birbirlerine adavet işlerler. Cenab-ı Hak hepsi o kadar değil dedi. Bilmediklerinizi biliyorum. Meleklerin bilmedikleri ama Cenab-ı Hakk'ın bildiği ve neredeyse işte bunun içiyorum, bunun için yaratıyorum dediği şey insanın güzel sonuç ortaya koyabilmesi, güzel bir tepki ortaya koyabilmesi, yapabildiği en iyi şey o da yaratanla böyle bir ilişki başlatabilmesi, sahibe yönelmesi, ona Rabbim diye, Rabbena diye. O zaman da bir etkileşim başlıyor. Bu kez etki ve tepkinin tarafları artık insan insana değil, insan hayvana değil, insanla cansız varlıklar arasında değil, insanla Rabbi arasındaki bir etkileşim.